Merhaba Kaan Bey. Merhaba abi kolay gelsin. 24 yok mu abi? Iyi misin? İyi, yani abi 24 İyi abi 24 yok mu? Açık açık bekliyorum. Tamam abi kolay gelsin. Tamam sağ ol. Abi. Sağ ol. Efendim? Ha, i̇yi geceler. Abi. İyi geceler. 11'e ee, geçmenizi söyledim ama nedir bilmiyorum böyle tamam, bir şey. Tamam okey okey. Ee, nasıl diyeyim şimdi bu arada kusura bakmayın bir saattir aradım. Yok estağfurullah okey. Peki 11'e geç iletiyorum. Peki tamam. Sağ olun. Alo. Sabah i̇şte bakma da affettim. <laughs> 18 açık der misiniz? nasıl anlayamadım Özel Bey? 18 açık derseniz. 18 açık ha tamam. bak Ama şu an uçakta. Öyle mi? Buraya mı şu geliyor? Şu an uçakta evet. evet aha. Buraya mı geliyorlar? Ha, evet evet. Aha. E, kaçta iner? 18 uçağına bindi. Peki görme ihtimalim var mı? Bu gece yok ama işte yarın dediğin gibi yarın değil de e, perşembe günü ne yazdım hani perşembe konuşmuştuk ya. Hmm. Yani 5-10 yani beş, beş, dakikada yok mu ya yol üstünde onlar inmiştir gerçi. Yani evet, evet. şu anda zaten, zaten inmek üzere herhalde şu anda. Hı? Hmm. İnmek üzere de yine istiyorsanız inince ben söyleyeyim ve 18'de çıktıyım. 18'i söyleyeyim de. Oradan bir yere geçecek mi? Tabii tabii, yani bir programı geçecek o yüzden. Alo. Aa, Reza Bey merhabalar. Merhabalar. Ha, e, Reza Bey, şu şekilde yapabilir miyiz? Siz araçtan şey olmazsınız, araçla beraber olursunuz, biz makamla beraber takip ederiz. Belli bir noktadan sonra Sayın Bakanımız sizin araca geçer, oldu mu? Benim araçta, yani ben araçla takip ederim sizi. Aynen, Belirli Belli bir noktadan sonra ben durduracağım. Olur. Aha. Tamam olur. Ondan olur. sonra e, sen bakalım sinir önce alacağım. Olur tamam okey olur. Peki teşekkür ederim. O zaman hemen. ben Sağ şoförde de almayacağım yanıma. Ha daha güzel olur. Eğer evet. siz beraber şey yaparsanız evet. daha güzel evet, olur. Biz yavaş yavaş gideriz. Olur. Sadık selam. Selam abi bak ne dersin? Bizim, bizim rahmetlerimiz. Ha şeyden sadık sen sana bir zahmetim var. Ha şeyden abi. O iyi mi beş? Kinan onu dostumuzla danış. O, o, ona bir tane salim selamet adam yolla. Bir tane çağız verecek o cetsin. O. Ah, özüm özüm cetsmiyim daha. Yo, fakat çağız verecek. Sen özüm cet hava peymeyine. Laf hiç hiç cet salımaz. Sen ulan ben benim zerreyi açmayayım cebi yol düzelt. Özüm cetsen zahmet olacak. Ama yo. çok memnun oldum. Ee, bir daha da adres var o bir de bir daha 2 milyon euro 500 luk demişti Muhammed Elasin'le. Akşam Pierre <laughs> Cardin'den bir ders 54 halkarı al, 54'e şey, Vakko'dan zattan. Değiştirme kartının içine koy, başmağınla zanan. O da yer yaşlı içine, o 2 milyon para parayı bir, bir daha adres vereceğim. İstanbul'da parasın e, saat 9'da sabah akşam o eve tahvil veresin. Top, pulu indi kasadan alın. Pulu Abdullah'ın danış ama deliyip yor 2 milyon euro. saş saş Allah nar. Bax, Ankariya getmirəm də, burda yem İstanbuldur. Yo, Ankariya çaxeye çağırılacaq, görəsən. Aha, eybi yoxdur. Bu gün gedim alım, yoxsa hər alım. Bu gün gedə sənə zəhmət. Ayranam da yollaya biləsən, müftənin adamın olsa. Yo, özüm gedim, öz güyə gedə. Get hava peyiminə bir aç havaz verəcək, o alaca sə. Söz vermişdə, çax. Sənə zəhmət də, çaxdır. Xahiş edirəm. Qurbanam sənin. Qurbanın Allah. Allah. Alo. Alo. Tamam. Selam. Selam Rıza, ben Ankara diyen, buna zarar Bu dedi, diğer şeyden ne olmadı, diğerinden ara. Hem de 25 sen var Ben var, telefonu yoktu, onu ben mesaj atsan O şumarı 25 beş da de. Şu, şu dalısında 25 yazan. Özün derdi da, bende yoktu da. Abi, şu telefon numara. şu şumarı 25'i verdim sana da, vermemiş Yok, Yoo, vermemiş ha. Ondan siz vurursunuz şu Cerem falan. Ha? Siz ondan bir tane zahf vurun iyi mi Mesaj yazacağım. İnce etin de Ben de yarım indi fırsat kastiyem yarım saat kısaya kadar sonra geçirem o zahfı evden gelim alım ya ay yere gelim. Tamam. Ben müntazirem silpiniz Ne? O da. Alo? Sade. Yazıp şu bu seçte geçerek Gordiyon ABM'de ol. Harada olu? Merkezi, Amistres Merkezi Gordiyon. Gordiyon? Gordiyon. Gordiyon. Orada... Gordiyon'da harada olun. Tersiz biraz az daha yazıb ki orduyan xarif duruşmanı çözünəcək, orada dərs şüydə zaten görək bir bilmiyəm. Aha, böldüm. Mən indi oradan sizə zəhv Siz siz məsəyiz aslında, ona ki mən orduyam. Xərq orduyana zəyiz, hə? Bəli, indi olanın yaxınlığını deydim, indi soğuşum görəm haradadır, Tamam. Xoda. Bəli. İç, içim indi təbəqədə body shop var. Ben. padişah o yanındakı dəst süydə rudar roluq orada 2 dəqiqə 2 dəqiqə oynadı. Bir daha hazırladı. Tamam, sağ ol. Padişah soruş 6 min nəbəki də oynanış şəhsü. Bütün orada idi mənim. Tamam, təb. Salaman. Salam Sadiqci rəhvel. Danışın ayat. Ha, şeyəm. Ha, şeyəm. Var da, indidən sizcün bir təzliq rəsmə o əlimdədir o namə. Be əlavə o namədir. O saxla səbəx lazım olacaq. Yaxşı, o oh heç vaxt. İndi o adres var, o çağıraram sənə, Suno tərəfindən. Oh. Axşam saat 9-da CCPR Karivakdan rəssam bir dəscəçər varar 54-ə. 54'de. Xoş. Oh. 52-dən. Xoş. Oh. İçinə də de dəyişmə de kartı koy, içə də aşağı bilsin. O bir dəsə başmaq. O qaldığınsa usul ola yerləşsin üçün. Axşam apar və şeydir də. Hazırda. Xoşam, şeyin o işlədiyimiz yerin müdirə hamilidir. Hə-hə, bildim də. Yaxıdır. Adın, filanın ki, mən kimə verərəm. Adını e, deyəcəm, bilirəm belə. Yaxıdır. Başqa mən oh. təzrirəm də. Bir də arıza 2-dir də, də o. Hə, hə, yaxşı oldu. Mərcə, xoda.